Bu sözleri dinlemeden ne bir işe başla, ne de bir yola çık. Hazreti Ali der ki, sabır iki çeşittir. Biri musibetlere karşı sabır, diğeri ise arzulara karşı sabırdır. Ve işte, bütün mesele budur. Hayatta karşına çıkacak en büyük sınav, dışarıdaki değil, içindeki fırtınadır. Bir şeyi çok isteyebilirsin, hemen olsun, çabuk gelsin istersin. Ama bazen Allah seni geciktirir, çünkü senin sabrınla kalbini olgunlaştırır. Sabır, beklemek değildir. Sabır, inandığın şey için beklerken kalbini diri tutmaktır. Bir yolculuğa çıkmadan önce kendine şunu sor. Ben bu yola sadece kazanmak için mi çıkıyorum, yoksa olmak için mi? Çünkü her yol seni hedefe değil, önce kendine götürür. Düştüğünde kalkmak kolaydır. Ama düşerken bile inancını korumak, işte o gerçek güçtür. Her kapının ardında bir hikmet, her zorluğun içinde bir rahmet gizlidir. Unutma, Allah seni zayıflatmak için değil, güçlü yanını göstermen için imtihan eder. Ve sen sabırla yürüdüğün her adımda ona biraz daha yaklaşmış olursun. O yüzden bugün hangi yola çıkarsan çık, kalbini temiz tut, niyetini doğru kur. Çünkü niyet yolun pusulasıdır. Ve o pusula doğruysa varacağın yer daima hayırdır.